Minecraft ama glitch yapıyorum. İlk başta bir yukarı çıkalım. Bloğum bir tane ne kadar yukarı çıkacağım. Ama odun bloğum bir tane kadar yukarı çıkacağım. Evet. Neredeyse gözükmüyor. Şimdi gidelim. Atlıyoruz. Oo! Baby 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 baby, işte böyle. Şimdi size bir, bir tane de sizin için ikinci kalıcı yapana kadar bu videoyu bitirmiyoruz. Evet, yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Buna bloğum yetmeyecek. Çok, ondan dolayı böyle ne kadar yeterse. Bir tane yemek yiyelim. Tamamdır. Şimdi bu da sizin için. İşte böyle bebeğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Nasıl yaptığımı da yorumlara yazmayı unutmayın.